Oğlum burası ne böyle ya? Böyle iyice panayıra falan dönmüş.
Öğrenci kulübü seçmeleri varmış.
Ha. Asiye kız sen bilirsin. Oyunculukla da ilgili böyle bir seçme falan var mı?
Tiyatro kulübü var ama senin oyunculuğa yeteneğin var mı ki?
Tabii ki de var kızım. Emin ol beni seçecekler. Serkan Hoca beni bir görecek. İşte bu diyecek. İşte bu. Geleceğin starı.
Sendeki bu şuursuz özgüvenden istiyorum ha.
Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştur yıldızların altında. Yanmam gönül yansa da ecel beni alsa da, gözlerim kapansa
Bak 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 havalara bak ya. Kasım kasım kasılmışlar bir de. İçesiz herifler.
Bence iyiler ha.
da yıldızların
Baksana geçen sene ikinci olmuşlar oğlum.
Kuzen bak hakaret sayarım ha.
altında. Yanmam gönül yansa da ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da yıldızların altında.
Sen de katılsana müzik kulübüne. Sen niye kendine inanmıyorsun anlamıyorum. Ne? Ya müzik kulübünü diyorum. Sekizinci sınıf mezuniyetinde türkü söylemiştin ne güzel. Herkes de bayılmıştı.
Ne yapayım Aybüke? Burada da mı türkü söyleyeyim? Bu aptallar ne anlar türküden?
Ya tamam başka bir şey söylersin o zaman ne olacak? Hadi ya lütfen bir dene, ne kaybedersin ki?
Senin işin uzayacak galiba. Ben kütüphaneden kitap alacağım.
Tamam ama bak düşün dediklerimi. Seçmelere de katılacaksın yoksa benden kurtulamazsın.
Günaydın.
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 Ya Kadir bugün hastaneden çıkacaktı. Nasıl durumu, iyi mi?
İyi iyi, bayağı iyi.
Evde mi peki?
Evet evde. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Aa Kadir abimin de var öyle bir bilekliği.
Onun zaten. Ya benim doğum günü partimde düşürmüş. Evde buldum.
Melisa, sen niye Kadir abimin bilekliğini takıyorsun ki? Yani insan hani hoşlandığı birinin bir şeyini alır takar ya koluna. Ne bileyim anlam veremedim yani merak ettim.
Kimseye söylemezsin değil mi?
Yo söylemem. Oha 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 oha. Resmen Kadir abiden hoşlanıyor kız ya.
E Ömer?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla.